Gençler geldik şöyle bir eklemeli çıkarmalı soruya. Diyor ki yarıçapı 4 santim olan, şurada 4 santim. Dur kalemi seçmedik. Geldik şöyle bir eklemeli çıkarmalı soruya. Arkadaşlar diyor ki yarıçapı 4 santim olan düzgün türdeş daire levhadan. Şurada 4 santim getir yaz. 2 santimlik kesilerek çıkarılıyor. Şekilde gibi yan tarafa ekleniyor. Oluşan şeklin ağırlık merkezi. Burada bazı metotlar var arkadaşlar. Ben ikisini de göstereyim. Hangisi hoşunuza gidiyorsa ondan yapın. Şimdi normal şartlar altında bizim kütle merkezimiz şurası arkadaşlar. Bunun alanını kullanırız biz. Neyse. Buradaki çıkarttığımız parçada yukarı doğru göstereceğiz. Çıkarılan parçaların arkadaşlar oluşturduğu tork yukarı doğru olur. Eklenen parçalarınki de aşağı doğru olur, tamam mı? Şöyle düşünün. Şu parçayı görmeyin arkadaşlar. Bunda bir saat gibi düşünün. Saatin şuradan bir parça çıkartırsak saat ne tarafa doğru döner? Şöyle döner değil mi? Çıkarılan parça tarafına döner mi? Kaymaz. Doğal olarak böyle olur. Buraya getirip başka bir parçayı şöyle eklemiş olsaydık buraya başka bir parça. Bu sefer bu tarafa doğru dönecekti. O zaman ne olacak arkadaşlar? Ona göre tork oluşturuyoruz. Eklenen parçalar bu tarafa doğru döndürüyor. Çıkarılan parçalar da bu tarafa doğru döndürüyor. Yani bundan dolayı yukarı veya aşağı diyoruz. Peki şimdi biz gördüğünüz gibi bir parça eklemişiz. Bir parça çıkartmışız. Bu parçayı buraya eklemişiz. Kütle merkezi buradaydı. O zaman birazcık kaydıracağız bunu değil mi arkadaşlar? Ne tarafa kaydıracağımızı biz bilmiyoruz. Yani yönünü biliyoruz da ne kadar kaydıracağımızı bilmiyoruz. Adam zaten bize kaç santimetre yer değiştirir diyor. Onun şimdi şeyini bulalım yani. Ne kadar mesafede yer değiştirdiğini bulalım. Bunlar levha olduğu için arkadaşlar burada pi r kare kullanılır. Bu 4 olduğu için 16'nın karesi, 4'ün karesi 16 pi. Burası normal pi r kare olduğu için pi 16. Buranın yarıçapı da 2 santim olduğu için 2'nin karesi 4 pi. Burası da 4 pi gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde yazdık. Yani şunlara g dersek biz daha iyi pratikten. Şuna da 4G dememiz lazım. Yani toplam 4 katı gördüğünüz gibi diğerlerini. Arkadaşlar kütle merkezimizin biz şu tarafa doğru kaydığını düşünebiliriz. Tamam mı? Bu böyle kayıyor. Ne kadar kaydığını da bilmiyoruz. Şimdi torklara bakıyoruz arkadaşlar. Bu noktaya göre, şu çizdiğim mavi noktaya göre torkumuz hangi yönde, ne tarafa doğru? Bu parça böyle döndürmek istiyor. Bu parça böyle döndürmek istiyor. Bu da böyle döndürmek istiyor. Dikkat ederseniz ikisi de aynı yönde. O zaman bu noktaya x diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya da kaç demiş olacağız? 2 eksi x. 4G çarpı 2 eksi x diyoruz. 4G çarpı 2 eksi x'lik bir tork. Şuranın tamamı 2 olduğu için. G çarpı x diyoruz. Artı aynı yönde döndürdükleri için eşittir. G çarpı 2, 2, bak 4 artı x diyeceğiz. G çarpı 4 artı x diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bu yol bayağı bir uzadı bizim için. Şu G'leri götürdük gördüğünüz gibi. 4'leri içeri alıyorum. 8 eksi 4x artı x eşittir. Burada da 4 artı x kaldı. Şu x ile şu x gitti arkadaşlar. Şu 4'ü de karşı tarafa attım. 4 kaldı. 8'den 4 çıktı. Şu 4x'i de karşı tarafa atıyorum. 4 eşittir 4x, x eşittir 1 kalıyor. X eşittir 1 santim. Demek ki şurası 1 santimmiş arkadaşlar. 2 eksi 1 de burası da 1. 1'e 1 yani. Ne kadarlık kayıyor diyor? 1 santim. Demek ki kayma miktarını bulmuş olduk böylelikle. Şimdi bu belki hoşunuza gitmemiş olabilir ya. Burada x, 2 eksi x falan. Burada tork mork. Şöyle bir metot daha var arkadaşlar. Onu da gösterelim. Hangisi keyfinize daha çok hitap ediyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şurayı bir temizleyelim şöyle. Metot şu şekilde arkadaşlar. Normal şartlar altında biz koordinat sistemini şöyle yerleştirdiğimiz parçalar var. Değil mi?
Şu şekilde. Şimdi biz bunun az önce şeyini bulduğumuz için 4G falan yazmıştık. O zaman bunu buradaki toplam parçaya 4G'lik bir ağırlık diyebiliriz. Yukarı doğru giden parçaya biz G diyeceğiz. Aşağı doğru eklenen parçaya da 1G diyeceğiz. Yarıçaplarımızı da şuradan 2, 2, 2 diye yazdık. Burası sanki bir Y ekseni. Şurası sanki bir X ekseni gibi düşünürsek. X kütle merkezine ne yazıyorduk biz arkadaşlar? Şöyle büyük paydayı çizdik. M1. Çizgim biraz şey oldu, asimetrik oldu. Sevmiyorum öyle. M1 x1 artı M2 x2 artı M3 x3 artı nokta nokta kaç tane kütlem varsa böyle yazıyordun. M toplamı bölüyordun. Gelin şimdi bu işlemi x düzleminde yapalım. Çünkü parçaları yatayda eklesek de çıkarsak da hiç y'ye kaymayacak. Y'nin kütle merkezinde hiçbir zımbırtı yok. Hep x'te kayacak. O zaman x için yapmamız yeterli olacak. Burası orijin. 4G çarpı x diyoruz yani. 4G çarpı 4M diyeyim ya. Yani neyse 4G olsun. 4G çarpı 0 arkadaşlar. Şey yok ki, x yok ki. Artı M2'miz G çarpı x'imiz dikkat ederseniz 2 artı 1G çarpı 2, 4, 6 uzaklığı var. Ama şuraya da artı yazmayacağız arkadaşlar. Onu da özellikle vurgulamak istedim. Çıkarılan parçalara eksi yazacağız. Normal şartlar altında ortak kütle merkezini bulurken hiç eksi yazmıyorduk. Çıkarılıyorsa da negatif yazacağız. İşte olayı bu şekilde bitiriyoruz. Bölü toplam kütle. Toplam kütlemiz arkadaşlar 4, 5, 6 yazmıyoruz. Çünkü bununla bunun toplamı zaten bu. O zaman toplam kütlemiz de 4G. Ne yaptık? Şu 0 zaten. 6G'den 4G çıkarsa, 2G çıkarsa geriye 4G kalır. 4G bölü 4G etti sana 1. Kaç santim yer değiştirdi arkadaşım? 1. Demin de ne bulmuştum? 1. Aynı mantık. Hangisi hoşuna gidiyoruz? Geldik 7'ye. K noktasından menteşelenmiş 10 Newton ağırlığındaki homojen çubuk. Getir K'ya hemen 10 Newton'u yaz. Şöyle de uzat. Şu hatta 20'yi de şöyle uzat. Çünkü bunlar bize lazım. 20 Newton. Bu da denge sorusu yani ağırlık merkezi denge benzer üniteler arkadaşlar. Dengededir. Yük ile denge çubuğun dengeleyen ipteki gerilme kaç bak. Şu ipi zaten adamın buraya yazdığını gördüm bak. Dik olarak yazmış bu herif. Yani diyor ki sana ya arkadaş sinlerle, koslarla, trigonometrilerle uğraşma. Bak burada bunu ağırlıklar da dik olarak yerin merkezine etki edeceği için buralarda dik. İlla bu şekildeki şeylerde şunları ayırarak buraların torklarını yazmamıza gerek yok yani. Ne oluyor? İş uzuyor yani. İşi uzatmaya gerek yok ki. Olayın temel mantığını kavramamız yeterli bizim. Bize bak burayla buranın çarpımı arkadaşlar. Şunun dik kuvvetiyle şuranın çarpımına eşittir değil mi? Bak ikisi de aynı şey bak. Burayla burası. Şu ve şu. Burayla bu. İkisi de eşittir. O yüzden bileşenlerini ayırmaya gerek yok. Şimdi biz bir bu şey bulalım ya buraya. Bir uzaklık değeri tespit edelim. Şöyle kafadan daha pratik, hoşumuza gidebilecek bir şey. Arkadaşlar bu parça 3, 6 bölmeli gördüğünüz gibi. 6 bölmeli olduğu için ne diyelim arkadaşlar? 60 falan diyelim tamam mı bir uzunluğuna? Burası 60 olsun. Şurası kaç olur arkadaşlar? 30. 90'ın karşısı 5'in 6 katıysa 53'ün karşısı kaç olacak arkadaşlar? 4'ün 6 katı. 24. Burası da 53 dikkat ederseniz arkadaşlar. 90'ın karşısı burada ama şuna dikkat etmemiz lazım ya. Arkadaşlar çünkü bu parça burada konulmuş. Toplam şurası 30 ya. Her bir parça 10 kalıyor dikkat ederseniz. Burası ne olur o zaman? 50 olur bak. Şu üçgende şu çizdiğim, hatta şöyle bir mor alayım ya. Bak şu çizdiğim arkadaşlar. Toplam uzunluk şurası da 20 olduğu için bu üçgenin tamamı hipotenüsü 50. 90'ın karşısı 50 ise 53'ün karşısının 40 olması lazım arkadaşlar. 30 40 50 üçgeni. Buraya 24 tamam 40 diyelim ya. O. Neyse şuraya 16 yazalım hadi. Sizi mi kıracağız? 16, 24 daha 40 oldu zaten. Şimdi gelelim torkları almaya. Ha şurada da bir olay var. 90'ın karşısı 60 ise 37'nin karşısı da kaç olacak gençler? Ne diyeceğiz? Güya trigonometriye girmedik biliyor musunuz? 5'in 12 katı olmuş. 37'nin karşısı da 3'ün 12 katı olacak. 36, 3 çarpı 12. Yani şu üçgene baktığınızda burası da 5 çarpı 12. Yani ondan dolayı orada 36 geldi. Şimdi T ne tarafa çeviriyor? Şu tarafa. Bunlar ne tarafa? Aynı yönlü. İkisini topluyoruz o zaman. 10 çarpı 24 diyorum. 10 çarpı 24. Artı 20 çarpı 40.
İkisini topluyorum. Sistem dengedeymiş dikkat edersen. Dengedeyse ip çarpı 36 eşittir T çarpı 36. Aynı yönlüleri zıt yönlülerle eşitledik gencolar. Burada birkaç bir şey yapalım ya. Sadeleştirme yapalım. 4'e bölünür, 12'ye bölünmez her yer. O zaman 4'e bölelim 9 diyelim. 4'e bölelim 10 diyelim. 4'e bölelim 6 diyelim. 60, 200 daha 260 yapar bak şuranın toplamı. 9T. T eşittir 260 bölü 9 çıkar. Bu 3'ün katı mı? 6, 2 daha 8. Bu bölünmez arkadaşlar. 260 bölü 9 diye bunu bırakabilirsiniz. Geldik 8'e, diyor ki ağırlığı 16 olan K cismi ile L cismi şekildeki ipleri şekilde dengeleniyor diyor. Burada bir denge var. Dur şuraya şey yapalım. İplerdeki gerilme ve L cisminin ağırlığı kaç? 1'i, 2'yi ve 3'ü bulacağız. K'yı vermiş 16 diye L'yi bulacağız. Arkadaşlar şimdi şurayı biraz yakınlaştıralım. Çözüme yazacak bir şey yok bizim. Bu soruyu üstte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunun ağırlığını adam bize vermiş bak 16. Bir sistemin dengede olması için aşağı yukarı kuvvetlerin birbirine eşit olması lazım. Buranın da 16 gelmesi gerekiyor. Şurayı bir üçgen yaptın getirdin. Çok süpersin. Şurla şu birbirine eşit. O zaman burası 16. 53'ün karşısı dörtlük kenar olacağı için 4'ün 4 katı olmuş. O zaman 37'nin karşısı da 3'ün 4 katı olacak. Şu kuvvet 12 Newton olduğu görülüyor. Ve 90'ın karşısı da 5'in 4 katı olacağı için T1'i şap diye buldum bak. 20 Newton çıktı. 5'in 4 katı. Şu kuvvet bu kuvveti dengeleyeceği için arkadaşlar soldaki kuvvet sağdaki kuvveti dengeleyeceği için bak bu 12 Newton. Burayı dengeliyor. O zaman burası kaç Newton olacak? 12. Bu 12 ise bu tarafın da 12 olması gerekiyor. Bak yavaş yavaş hepsi çözülüyor. Buradan bir indirdin şunu. İndireceksin. Çekinmeyeceksin. 90'ın karşısı 37, 53. 53'ün karşısı dörtlük kenar olacakken 3 katı olmuş bak. 3 katı 12. 37'nin karşısı 3'ün 3 katı olacağı için 9. Neyi bulduk biz aslında? Şu bileşeni bulduk değil mi? Bu şöylece şurayı birleştirirsek. Bu şu çizdiğim laci şu kırmızıya eşit bak 9. Yukarı doğru etkeden 9 ise şu aşağı etkeden 9 olması lazım. Neyi bulduk? L'yi. Geldik T3'e. Hepsini bulduk. T3 kaldı. Kalır mı? Burada hepsi 3'er kat değil mi? O zaman burada 5'in 3 katı. T3'e de kaç yazacaksınız? 15 Newton. İşte bu kadar. Bitti ya. Evet gençler 9. sorudayız. Diyor ki kütlesi 8 kilogram olan homojen küre. Hemen 8'i gördüğün anda yapıştırıyorsun genç adam. Ne diyorsun? 80 değil mi? Aşağı doğru getir. 80 Newton ağırlığımız. Dengede. Sistem dengedeyse arkadaşlar ne yapıyorsun? Dengeyi kuruyorsun. Bak dengeyi kurmayı unutmuyorsun. Denge demek net kuvvet sıfır demek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve diyor ki düşey duvarın tepki kuvveti diyor yani. Bu duvarda bu cisme görüldüğü üzere bir tepki kuvveti uygulayacak. Normalde şu ip şöyle tavandan şöylece asılsaydı 90'a 90 deyip geçecektik. Ama bir de T'nin şurada şey olduğu için, bileşen olduğu için o da sizi hiç korkutmasın. Buna gerek yok. T'yi getir. Bak buna tepki kuvvetine N diyelim arkadaşlar. Bu tarafa doğru 90. Şimdi şura 80 ya. Şunun yukarı doğrusunun 80 olması lazım bak. 53'ün karşısı dörtlük kenar olacakken o zaman 4'ün kaç katı olmuş burası arkadaşlar? Şunu biraz küçültelim. 4'ün 20 katı olmuş değil mi? O zaman şöylece bir üçgen yaptığını hayal et şurayı bak. Şu üçgenimi gör. Şurası da 37 derece. 37 derecenin karşısında kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 3'ün 20 katı 60. Burası da 5'in 20 katı olması lazım 100. T ip gerilmesini soruyor mu ne? Neyse bulduk. T ip gerilmesi eşittir 100 Newton çıktı arkadaşlar. T 100 Newton. Peki biz şimdi neyi bulduk arkadaşlar? Bu T ip gerilmesinin iki tane bileşenini bak. Bu T ip gerilmesinin bir bileşeni yukarı doğruysa diğer bileşeni de şu tarafa doğrudur, tamam. T'nin x'i yani. Tx'i kaç bulduk biz? Yukarıdan 60 bulduk bak. İki tane kuvvet var. Bir tanesi N bak. Buradan ittiriyor. Bu şeyi, topu. Bir tane Tx var. Şu tarafa doğru ittiriyor. Sol taraftan da bir tane 90 ittiriyor. Sistem dengedeyse şunlar bunlara eşit olacak bu kadar ya. Tx'i kaç buldun sen? 60. O zaman enine kaç kalıyor? 30. İşte N tepki kuvveti 30 Newton'dur bu kadar ya. Bitti. Basit.
Gençler güzel bir soruyla karşı karşıyayız şu an. Ona göre hazırlığınızı yapın bakın. Diyor ki boyutları şekildeki gibi olan ağırlıksız kap. K musluğundan akan suyla dolduruluyor. Su seviyesi yerden kaç A olduğunda denge bozulmaya başlar? Teknik tarz bir soru güzel. Şimdi arkadaşlar burada şunu da yanlış anlamayalım arkadaşlar. Bu sorunun hazırlanış tarzında hani burası cam mekan böyle kapalı falan olup da burada olunca buraya taşmıyor. Bu böyle bir kap arkadaşlar. Seviye böyle artıyor, artıyor, artıyor. Daha sonra burada olmaya başlıyor. Birlikte yükseliyorlar bunlar. Birlikte yükselecek bunlar, tamam mı? Ona göre hareket edeceğiz. Şimdi varsayalım biz zaten şu noktaya kadar dikkat ederseniz arkadaşlar herhangi bir yükseklik olma durumu söz konusu değil. Yani yükseklik aynı şey seviyede kalacak. Buraya kadar dolacak bu. Ama bundan sonra da belli bir seviyeye kadar daha dolması gerekiyor. Yani şu kadarlık sıvımızda. Bak şöyle 3 boyutlu çiziyorum ha. Şöyle arkadan şundan şu çizgi biraz şimdi neyse. Şöyle arkadan bunu doldurduk. Ne kadar yükselsin biliyor musun? X kadar yükselsin şurası. Bak burası X kadar yükseliyor. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu düşecek diyor ya. Aman düşmesin diyor. Bak nerede denge bozulmaya başlar. O zaman düşmemesi için biz şu çizgiye göre tork almamız lazım. Yani bu denge noktamızın burası olması lazım. Onu bir kere unutmayalım. Burada ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Hacim önemli ya. Çünkü bir G'yi biz ne yazdık arkadaşlar? MG. M yerine de D V G yazdık dikkat ederseniz. Her ikisinde de yer çekimi ivmesi sabit olduğu için şunu almaya gerek yok. O zaman ikisi de su olduğu için bunu almaya gerek yok. O zaman bu suda hacime bakacağız gençler. Gelin beraber şunların hacimlerine bir bakalım. Şimdi bu parçanın kütle merkezinin şurası bir yer olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şurada da X uzunluğu var dikkat edelim. Şuranın uzunluğu da A gençler. Şimdi hacim nasıl bulunur? Taban alan çarpı yükseklik. Bizim taban alan A şurasına. A kare. A kare çarpı A artı X. Bak bizim bu A artı X. Bu bizim neyimiz? Ağırlığımızla orantılı bir şey yani. M'imiz falan tamam mı? Çarpı. Niye çarpı? Bu bunun ağırlığı gibi bir şey. Çarpı uzaklığını alacağız yani. Torkunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi tork yapacağız ya gençler. Buradan aldın şunu indirdin. A bölü 2 değil mi? Bak şuraya göre uzak. Şu siyah çizgiye göre uzaklığını alıyorum. A bölü 2. Yaz abi. A bölü 2. Eşit olacak. Sağ taraftaki torkumuza geldik. Bu sağ taraftaki torkumuza bakacağız. Bunun kütle merkezi de bura gencolar. Şimdi bunun hacmi ne kadar? Taban alanı ne kadar? Dikkat. 2A çarpı A. Bak taban alana dikkat et. 2A karelik bir alan. Şu çizdiğim mavi çizgi. Çarpı yükseklik. Taban alan çarpı yükseklik de bize ne veriyor hacim? 2A kare x çarpı arkadaşlar onu da unutmayın bak dik uzaklık. Güzel ya soru. Burası da A. 2A'yı da ya tamam. Çarpı A diyor. Zaten buradaki A'lar M'lar birazdan gider. Canınızı sıkmayız. Evet devam ediyoruz. A kare ve A. A kare ve A gitti. Ondan sonra lan zaten bir şey kalmadı elimizde. İçler dışlar yapıyoruz. A artı X eşittir 4AX. Ne oldu ya? Bir dakika. Şu A gitmişti ya. Ne A'sı? Bura 4x. Şu A'yı götürdük ya arkadaşlar ya. Söylemiyorsunuz. 2 kere 2 4x oldu bak. Şuraya çarpı. Şu x'i karşı tarafa at abisi. A eşittir 4x eksi x 3x. Biz ne arıyorduk? X. A bölü 3. Adam bize neyi soruyor? Su seviyesi yerden kaç A olduğunda. Zaten buraya kadar dolmuştu bak dikkat ederseniz şu seviyeye kadar dolmuştu. Buranın yerden yüksekliği 1A'ydı. 1x de burada var dikkat edersek. Bir A artı x'i soruyor adam bize. A artı x'i de A bölü 3 buldunuz gördüğünüz gibi. Yerden yüksekliğini arıyoruz. 3A 4A bölü 3 yapar bak. Yerden yükseklik. Yerden yükseklik. Güzel bir soru. Teknik bir soru. Olay mantığını kavradıysanız bir problem yok. Detaylara takılmayın.
Gençler şöyle bir soruyla devam ediyoruz. Bu tip sorular da karşınıza çıkar, dikkat edin. Özdeş ve eşit bölmeli kalaslar üst üste konuluyor. Kalaslar devrilmeden kalaslar birbirine yapışıksa, birbirine yapışık değilse üst üste en çok kaç kalas konulur? Bu sorularda arkadaşlar birbirine yapışıksa kaç bölme var burada? Say arkadaşım. Değerli arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça var. 7 parçanın bir fazlası oluyor, tamam mı? Birbirine yapışıksa. Eğer birbirine yapışık değilse kendisi kadar 7. Üst üste 8 koyabilirsin burada toplam. Birbirine yapışık değilse toplam kendi şeyi kadar, yani miktarı kadar koyabiliyorsun. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Hani onun neden, yani neden bu sorular önemli, yani neden? Gençler çizdim işte burada. Şimdi kütle merkezini tespit etmeye çalışacağız. Kütle merkezi bir sistemin yer ile temas ettiği noktanın dışına çıktığı an artık oradan düşüyor diyeceksin, tamam mı? Oraya dikkat edeceksin. Eğer birbirine yapışık değilse düşme noktamız arkadaşlar burası olacaktır. Birbirine yapışıksa da burası olacaktır. Şimdi yapışık değil de birbirine yapışık değilse yapıyorum ben. Arkadaşlar şimdi varsayalım burada 4 tane parça var, tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4. Şimdi şu 7 parçanın kütle merkezi neresi oluyor biliyor musunuz? 1, 2, 3, buçuk şurası değil mi? Bak bununki burası, burası, burası. Bak ne güzel gidiyorum ya. Şu bura, bura. Şimdi bunların ortak kütle merkezine dikkat edersek bak tam gözünüzü süper çarpıyor ya, farkındayım. Şurada 4 parça var. Şurada da 4 parça var. Dördünün tam birleşim noktası değil mi? Tam şurası bak. İşte tam bu an arkadaşlar. Biz buraya bir nokta daha koyacak olursak artık kütle merkezi kayıp düştü, kayacağı için yer ile temas ettiği noktadan düşecek. Birbirine yapışık değilse. O yüzden 8 tane parçayı koyabiliyorum bak 8. Ama yapışık değilse buradan düşecektir. Nereden düşecek? Buradan mı düşecek? Yapışık değil. Buradan düşecekse bir tane eksiltmen gerekiyor işte. Bunu bu tarafa taşıman gerekiyor. O yüzden yapışık demiyorsa bir tane fazlası, yapışık diyorsa da kendisi. Bu kadar. Geldik 12. sorumuza. Kütlesi 10 kilogram 5 metre uzunluğundaki bir merdivenin üzerinde bulunan 60 kiloluk Ali merdivenin tam ortasındayken. Arkadaşlar şimdi normal şartlar altında bizim kütle merkezimiz şurasıdır. Buradan gösterdim. Kaç Newton? 10 kiloymuş. 100 Newton bu şeyin ağırlığı. Çubuğun ağırlığı. Arkadaşlar Ali de kütle merkezinin merdivenin tam ortasında dediğine göre tam şu noktada duruyor. O zaman bunun da toplam 700 Newton'lık bir ağırlığı var dikkat edersek. 700 Newton. Devam ediyoruz. Merdivenin yere ve duvara değdiği noktalardaki tepki kuvvetleri kaçar Newton'dur diyor. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi şunun tepki kuvvetini tespit etmek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunlar aşağı etki eden kuvvetler dikkat ederseniz. Bunun tepki kuvveti böyledir. Bu tarafa doğrudur. Bunun aşağı etki ettiği bir olay yok. O zaman aşağılar yukarılara eşit olacağı için K noktasındaki etki eden tepki kuvveti 700 Newton'dur. Toplam etki eden aşağı kuvvetler yukarı kuvvetlere eşit olacak. Peki gelelim şuna. Bu NL'ye gelelim. NL için de basit bir tork yapıyoruz. Bakın ben size bunu az önceki soruda da göstermiştim. Şunu aldık şöyle. Burası dik 37, 53. Bak burası da Z kuralından 30. Gördüğünüz gibi üçgen burada. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 50 metre diyelim. Niye? Ne olacak yani? Ya 5 metre diyelim ya. 50 ile 50 ile uğraşmayın. 5 metre. 90'ın karşısı 5 metre ise şu 37'nin karşısı yani şurası arkadaşlar 3 metre olması lazım. Mantıken. Onu da yazdık bak. Burası da kaç metre? 3 metre. Bizim NL dikkat ederseniz arkadaşlar şöyle etki ediyormuş gibi düşün. Şu noktadan. NL çarpı 3 oluyor bak torkumuz. NL çarpı 3. Peki geldik şuraya. Bunun dik kuvveti neresi? Şu uzaklık değil mi? Şimdi bizim 90'ın karşısı kaç oldu? 2,5. 2,5 değil mi? Tam ortadan yani. 90'ın karşısı 5'in kaç katı olmuş? 0,5 katı olmuş. O zaman şurası da 53 olduğu için. 53'ün karşısı da 4'ün 0,5 katı olmaz mı arkadaşlar? 4 çarpı 0,5 katı. 5'in 0,5 katı, 4'ün 0,5 katı, 3'ün 0,5 katı. O zaman bu toplam 700 Newton'lık kuvvetle arkadaşlar 4 çarpı 0,5'i çarpacağız. Yani 2'yi. 4 çarpı 0,5 kaç? 2. Unutma. 700 kere 2 1400.
Bu da buranın torku. NL tepki kuvveti kaçmış arkadaşlar? 1400 bölü 3. Bitti. Bu kadar.